Benim bu sektörde kafam çok karıştı. Ben kendime uygun olan lazer dalga boyunu bir türlü anlayamadım. Bana en uygun olan lazer çeşidi hangisi, hangisi benim kıllarımı bitirecek diye çok sık soruyorsunuz. Bunu anlamanın çok kolay bir yolu var. Şimdi ne demiştik? Elimizde üç adet dalga boyu var. I P L'i saymıyorum. I P L bir ışık teknolojisi, lazer teknolojisi kesinlikle değil. Kıllarınızı bitirmeyi zaten I P L teknolojisi tek başına vaat etmiyor. yedi yüz elli beş Alex, sekiz yüz sekiz nanometre diyot, bin altmış dört nanometrede N D Y A G olarak geçen üç adet dalga boyu var elimizde. Buz başlık diye bir şey var. Buz lazer diye bir şey kesinlikle yok. Şimdi en sık duyduğunuz Alex'ten bahsetmek istiyorum. Yani yedi yüz elli beş nanometre. Eğer ten renginiz beyaz, kıllarınız da koyu kalın siyahsa Alex tam sizin için bir lazer dalga boyudur ve kıllarınızı gerçekten çok güzel döker. Peki kıllarınız inceldikten sonra ne olacak? Bu saatten sonra Alex'le devam edemeyeceksiniz. Orayı da anlatacağım. Sektörde en yaygın olan sekiz yüz sekiz nanometre yani diyot. Diyotu beyaz tenliler, buğday tenliler, tam esmer olmasa da esmere yakın tenliler tercih edebilir. Alex'e daha öncesinde gitmiş, kılları incelmiş ama hala lazer epilasyon yaptırmak isteyen kişiler de tercih edebilir. Kıllarınız sarıysa diyot bunu görmeyebilir. Onun haricinde ince kılları görmekte de başarılıdır. Burada cihaz teknolojisi devreye giriyor. Eğer cihaz gerçekten orijinalse görmekle ilgili herhangi bir problem kesinlikle yaşanmaz ve kılı tetikleme gibi bir ihtimali olmuyor. Ve bin altmış dört nanometre ile N D Y A G aslında herkesin gözünü korkutan bir lazer çeşidi N D Y A G. Derinliği çok yüksek çünkü aralarındaki en güçlüsü N D Y A G oluyor. Eğer esmer